Bizim bayrağımız bugün bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Hepimizin bayrağı kutlu olsun.
23 Nisan. Egemenlik bizimdir. Düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan. Coşalım, sevinelim. Süslenip giyinelim. Coşkuyla övünelim. Geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım. Alanlara dolalım. Hepimiz bir olalım. Geldi 23 Nisan.
23 Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan, Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan, egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.